Boş ver, üç liraya ver dedim.
Devir yaz. Tamam, şimdi şimdi devir yaz.
O beş lira diye. Bak beş liraya koçu yok. Değiştir ağzını.
Yani sen ver, sen söyle.
Ağzını değiştir.
Sen söyle, söyle, sen söyle, sen değiştir ağzını, söyle.
beş lira olur mu?
Olmaz.
Niye?
iki yüz elli almayacağım senden.
Hadi hayrını gör. Beş buçuk. Beş buçuk.
beş bin altı yüz.
Yok.
beş bin altı yüz.
Beş buçuktan bir lira veremem.
beş bin altı yüz.
Beş buçuk.
beş bin altı yüz.
Beş, ben de bir satacağım bunu.
Sat. Hayırlı olsun.
Beş buçuk.
Hayırlı olsun.
Biz Alaplı'dan bunları yetiştiriyoruz. Piyasalarımız iki liradan başlıyor. Üç bin lira kadar mal var bende. Yani ideal kurbanlık bunlar yani. Böyle sat, satalım diye bir ekmek parasına uğraşıyoruz. Mazotlarımız pahalı, yemlerimiz pahalı, saman pahalı. altmış lira bir balya. Bana geçen sene biz bin iki yüze, bin üç yüze hayvan verdik. bin beş yüze verdik. Bu sene de iki bin lira, iki bin iki yüz lira öyle. Talep işte otuz taneydi, ben on beş tane kaldı. on beş tanesini sattım, on beş tane kaldı. Bir alfemiz var işte. Nasip kısmet. Olmazsa devam edeceğiz, bakacağız.
Şu anda e, geçen seneye oranda düşüklük var yarı yarıya. Yani fiyatlar aşağı yukarı yine geçen seneki fiyatlar da şu anda. iki bin liradan beş bin liraya kadar hayvan var.